Evet, Sururi hoş geldin bu arada. Yine tezgahı başladık. Bugün e, size ıspanaklı labne peynirli bir börek yapacağım. Ha, fırını açmadım ama hemen açacağım tabii malzemeleri hazırlayana kadar. E, ben bu arada Sururi gelene kadar bak gördün mü? Sururi hemen ıspanağımı doğradım ama ıspanağımın içine ne koydum biliyor musun? Kereviz yapraklarından koydum. Yeşil taze kereviz. E, börek olacak. Harika olacak. Şimdi onun yanına hemen soğanımızı. Soğanımız biraz büyükçe çünkü büyük olmalı. Neden? Özellikle soğan yakışıyor böreğin içine. Ve biz de hemen ne yapıyoruz? Böyle güzel yine soğanımızı doğrayacağız. Şöyle yapalım. İnce.
Seyircilerimize söyle de bir de abone olsunlar. Bedavadan yemek seyretmesinler.
Tövbe estağfurullah. Ya sen taktın mı aboneliği? Ya seyircilerimiz biliyor onu, hepsini farkındalar. Hatta kampanya yaptılar. Senin haberin yok şu anda. El altından özel kampanya yaptılar. Herkese yetiştiriyorlar. Teşekkür ediyoruz bu arada onlara.
Bir kişi, bir kişi abone olursa bir akrabasını bedava abone yapıyoruz. Herkesin haberi olsun.
İyi de zaten abonelik bedava. Ne, neden milleti böyle böyle yaparsan tabii ki herkes, kimse abone olmaz. Paralı değil ki, bedava abonelik. Sadece tıklayacak o kadar takip. Ayrıca aboneliğin tabii şey artıları var. Yani neticede biz her hafta bir iki tane şey yapıyoruz. Ekleme yapıyoruz.
Haberdar olurlar.
E, hemen e, ne oluyor? Abone olduklarında ekrana düşüyor işte yeni yayın var, yeni yemek tarifi var diye. Bu güzel bir şey. Yani bir avantaj. Labne peynirli böreğimiz çok nefis bir börek olacak. Çünkü denendi. Bunu ben yaptığımda bir arkadaş denk gelmişti. Çay içmeye gelmişti. Şu anda uzaklarda biraz ama e, yine de görürse e, yad eder herhalde. Özellikle de hatta geçen Ramazan için bize labneli börek yaparsan iftara geliriz diye özel börek yaptım da o şekilde iftara gelmişlerdi aile boyu. Allah selamet versin, Allah işlerini rast getirsin. Böyle bol e, soğanla çok bir şeyi yok zaten, malzemesi yok ama tabii biz bunu özellikle tavada içine hazırlayacağız böreği. E, hemen peynirimiz burada. beş tane yufkamız var ama daha az dört tanesini kullanabiliriz. Önemli değil. E, şöyle soğanımızı güzel böyle diriliğini öldüreceğiz. Üzerine ıspanağımızı koyacağız. Baharatlarımızı koyacağız ve soğumaya alacağız. Sonra da harcını özellikle yufkanın içinde kullanacağımız harcı kullan hazırlayacağız. Böyle.
Tavanın ağzını kapatınca yüzde elli daha ısınıyormuş. Doğru mu acaba?
Doğrudur tabii, buharla pişiyor ama biz şu anda buharla değil, özellikle kavrulmasını, yağ ve kavurma lezzetini alacağız. Sonra ağzını kapatacağız.
Başla.
Şimdi yufkamız yumuşak olsun, böreğimiz yumuşak olsun diye yumurtanın sarısını kullanacağız. Aynı zamanda da hem içine kullanacağız bunu. Aynı zamanda diğer taraftan da üstüne de kullanacağız. Bir harç yapıyoruz. Süt koydum bir bardak. Yumurtanın sarısını attım. Bu bir yumurta sarısı. İkinci sarısı böyle. Çok güzel oldu. <laughs> Harika. Bu yumurtanın beyazı böyle köşede dursun. Ee, bunun içine tereyağı da koyacağım. Ee, diyeceğim ama bu arada tavama bakayım. Harika oldu. Tamam. İşte bu. Şimdi bunu tuz koydum ben yumuşaması için soğanımın üzerine. İçinde diri kalmayacak. Eriyecek aynı zamanda. Şimdiden yumuşadı. Bir de hemen koyalım. Bu burada kendi başına işi halletsin. Evet. Şimdi ağzını kapatabiliriz. Üzerine baharatlarımı ekleyeceğim. Karabiber, kimyon. Şimdi birazdan yumuşayacak, eriyecek. Biraz da buna ben tamam zeytinyağına gerek yok. Tereyağı koydum. Şimdi ben bunu güzel gene eriteceğim, böyle karıştıracağım. Biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Yumurtayla beraber karıştıracağım. Bir kaşık tereyağı koydum. Bir bardak süt, iki tane de yumurta sarısı. Aynı zamanda da kızarması için bunu böreğimin üstüne süreceğim. Bu çok güzel erir şimdi. Hiç merak etme. Daha derin kap kullanabilirdim ama yeterli olur diye. Şimdi baharatlarımı atayım. Mis gibi kereviz kokusuyla beraber harika bir börek olacak. Böyle. Kereviz çorbası yapmıştım geçen gün biliyorsunuz. Yapraklarını e, o zaman yoktu ama yeni aldığım kerevizin yaprakları var. E, cumartesiye misafirim var. Onlara bir kereviz çorbası yapacağım. Özel sipariş geldi. O yüzden kerevizin şu anda yapraklarını kullanıyorum. Evet, zor olan bu. Böyle tereyağını eritmek. Hemen ıspanağımız hazır. Ee, güzel gene. Bakın suyunu da çekti kendiliğinden. Ee, bunun içine labneyi katacağız ama bu on dakika bir soğumaya alacağız. Biz soğuması lazım labne peynir kesmesin diye. Evet, dört yüz gram bir labne peynirim var elimde ve hemen bunun yarısını, iki yüz gramını aşağı yukarı kullanacağım. Şöyle. Çünkü e, içim de az, ıspanak da az. E, böreği de küçük boyutta yapacağız. Ama önemli olan lezzeti ve maksat Amacına ulaşmış olsun. Yani kıymalı yapabilirsin. Biz şimdi ne yaptık? Labneli, ıspanaklı. Burada şu olabilir tabii, et girince işin içine kıymanın baharat olayı, fonksiyonu daha farklı olur. Ama soğan aynıdır. Yani soğansız olmaz. Bak çok güzel bir harç oldu. Böyle karıştıracağız komple. Kırmızı pul biberli. Ondan sonra kırmızı toz bir tatlı toz biber var içinde. Karabiberimiz var. Hafif de kimyon attım ben. Kimyon güzel bir lezzet veriyor. Ama kimyona dikkat etmek lazım. Karabiber gibi keskin baharatlar olduğu için kekik, kimyon, karabiber bunlar keskin baharat. Özellikle reyhan bunlar keskindir. Kullanırken dikkatli olmak lazım. Yemeğin önüne geçebilir. Şimdi başlıyoruz. Ee, hemen çevireceğiz bunu. Ben yufkamı açtım. Yufkamı buradan tane tane alacağım. İkiye böleceğim. Üzerine de malzemelerimi içini dökeceğim ve otomatik olarak hemen ne yapacağım? Kıvırıp koyacağım. Peki bunu nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Bunu farklı şekillerde yapabilir hanımefendiler, baylar, beyler. Böyle güzel yine tereyağlı ve sütlü, yumurtalı, içinin yumuşaması için böyle bunları tereyağımı hafif eritsem iyi olurdu ama fark etmeyecek. Burada da eriyecek şu anda. Sıkıntı görmüyorum. Şu anda içimden azıcık alıyorum. Böyle yukarıdan aşağı. Aslında iki kat mı yapsam? Şeyim, yufkam inceymiş. Öyle her tarafı.
Az, az koy, çok fazla.
Yok. Bu şimdi şey olmayacak böyle. Çevireceğiz. Böyle. Her tarafı. Evet. Börek neticede içine koyduk. Yuvarlanacak şekilde ince ince, bak çok güzel bir ince oldu. Biz bunu şimdi şöyle yapacağız. Niye böyle yapıyorum? Tepsim uzun olduğu için böyle. Tamam Surur Bey kardeşim.
Hmm.
Gördün mü espriyi? Yuvarlak da olabilir, böyle de olabilir. Bizde Ramazan'da nokul yaparlar. Nokulun yanına da böyle parmak nokullar yaparlar. Bu şekilde şey yaparlardı. Atıyorum üstüne. Bu iş tabii hanımlara göre. Şuraları biraz yapışması için azıcık daha. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
İnternet artık televizyonlarda şey ya, standart YouTube kanalını açıyor otomatik olarak. Oh, o gelsin keyifler. Böyle.
Ama kadınlar da öğrensin artık yemek yapmayı.
İyi de zaten biliyorlar ya, olur mu canım?
Başkasından öğrensinler.
Sen şimdiye kadar annenin yemekleriyle beslendin Sururi. Söz, söylediğin söze bak ya. Allah Allah.
O anam, biz eşlerimizden bahsediyoruz.
Ee, iyi de eşleriniz, sen de gözün doymasın. Yani Suzan abla ne kursa gitti, pastasından böreğine kadar her gün sana çeşit çeşit yemek yapıyor. Doymuyorsun ha. Mübareksin ya.
Neden bunu hazır yufkadan yapıyorsun?
Heh, tamam, tam oraya geldin. Yani sen şimdi zurnanın hani dedikleri o delik var ya, <laughs> oraya gel.
Dediği yere geldi.
<laughs> Yani tamam, ne zaman soracağım diye merak ediyordum. Şimdi buradaki mesele şu. Hızlı bir şekilde biz e, ne yapıyoruz? Hazır yufkayı kullanıyoruz. Neden hızlı? Çünkü zamanımız yok. Ben okula yetişmem lazım. Çocuğu okuldan alacağım. Ondan sonra
Normalde yufka yapabiliyor musun sen?
tabii canım, ne demek yani? Bak hamurum orada, bak hamurum orada. Ama çekme hamurumu şu anda. Şey taze şey yapacağım. Taze ne ya? Ekşi mayalı ekmek yapacağım. Hafta sonu misafir var dedim. Bizim delikanlının arkadaşları geliyor. Onlar için şimdiden hamuru mayaladım. Ve onlar ekşi maya, on gündür ekşi maya tutturmaya çalışıyorum. Bu daha gelecek mi bilmiyorum, bakalım.
Ekmek yap da ben de yiyeyim bakayım.
İyi de Suzan abla açtı zaten, kursuna gitti o, biliyoruz. Yemeği, ekmeğini de gördük. E, ellerine sağlık, harika. Süper ekmek yapıyor. O konuda şeyimiz yok. Artık biz ona laf edemeyiz. Bizi aşar. Tamam, bir tane daha attık mı? Tamam, bu iş tamamdır. Evet, böreğimiz aşağı yukarı hazır. Hemen üzerinin yine aynı harçtan yumuşak ve kızarması için bol miktarda dökebiliriz. Kızmış fırınımız iki yüz derecede fırına otuz dakika pişireceğiz bunu. Böyle güzel tereyağlı, ondan sonra yumurta sarısı ve sütlü karışımla beraber hem içine hem de üstüne Böyle bol miktarda kızarması için sürelim. Beş yufka kullandık. Evet, hazır yufka kullandık ama bizim hanımefendi zaten hiç hazır yufka kullanmaz börekte. Direkt açma yapar. Ben de açmaya doğrusu şu anda vaktim olmadığı için ona zaman ayıramadığımdan bu şekilde yaptık. Maksat e, şey yapsın, yerini bulsun. Biz yine yenisini farklı şekillerde yapacağız. Daha farklı börek çeşitlerimiz çok. O kadar çok ki. Tarçınlı e, ve tahinli çörekler var.
Bu malzeme, artan malzemeyi ne yapacaksın?
Aa, bu çok kolay.
Anlamadım.
Bu şu anda tereyağı, süt ve içinde zaten şey var, yumurta var.
Tamam.
Ee, azıcık bir, bir kaşık bunun içine hemen e, un atacağım. Karıştıracağım. Doğru tavaya krep. Hazır. Fırınımız hazır. Ben hemen atıyorum. Bunu yarım saat burada pişireceğiz. Evet, böreğimizi aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Altı da harika oldu. İstersen Sururi şöyle bir bakalım mı altına beraber, hep beraber. Bakalım fırınımız, taze fırınımız. Oo, çok güzel, harika. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Kesiyoruz ve servise çıkıyoruz.
Keselim.
Şöyle.
Hepsi oynatmadan kes.
Ya ama yani sıcak abi, elimi mi yakacaksın akşam akşam sen benim? Ben şöyle güzel gene keseyim. Sonra da servis yapak. Şuradan da bir daha keseyim mi şöyle?
Çatlasama kessene önce.
Şöyle keseyim değil mi?
Evet, üçgen üçgen çık.
Ha. Tamam bak. İşi biliyorsun ya. Servisi de biliyorsun sen bu işi. Yani işte bu.
Evde ben neler yapıyorum da.
Ya biliyorum ben senin, ben sesimi çıkaramıyorum zaten.
Ekrana edemiyorum.
Senin karşına böyle geçmek de caiz değil ama ne yapalım yani artık arada biz de geçiniyoruz. Rahmetli babam derdi arada geçinen adamlar olmayın oğlum, işinizin hakkını verin derdi de. Ondan sonra arada geçinen nasıl olur? Nasıl olacak dedi. Başkasının yaptığı işten otlanırsın. Başkasının malıyla şey yaparsın, adam kazanırsın. Bunlar arada geçinme derdi. Bunlar orijinal şeyler aslında.
Daha yumuşak olması gerekmiyor mu?
Çıtır çıtır olsun dedik ya. Fırını öyle açtım. Şimdi yerken yumuşak, içi yumuşak bunun, mis gibi bak.
Şimdi koyalım bir tane.
Şimdi şöyle sana azıcık vereceğim. Çok diyorsun bu abicim bak, senin bu kilolardan kurtulman lazım. Diyete de başladığını biliyorum. Sana minnacık veriyorum. Bak şöyle servis yaptım, tamam mı? Bu senin. Bir bardak da çay vereceğim sana, tamam mı?
Bunu da sen bunu